Alınan son Plevne Spor galibiyetiyle beraber Yıldırımspor e, playoff potasının içinde bitirmeyi garantiledi ilk yarıda en azından. E, güzel bir takımımız var mücadele eden. E, bununla alakalı ne söylemek istersin?
Yani ilk devrenin son maçına gelmeden önce hedeflerimiz doğrultusunda başarılı bir ilk devre geçirdik diyebilirim. Zaten playoff potasında olmayı hedefliyorduk. Son maça girerken de playoff'ta olmaya garantiledik. Son maçta alacağımız üç puanla yerimizi daha da garantilemek istiyoruz. İkinci devreye de avantajlı girmek istiyoruz. Güzel bir devre geçti hem benim adıma hem takım adına.
Senin adına gerçekten güzel bir devre geçti.
Evet.
İlk yarıyı üç golle kapattın.
Evet.
E, duran toplarda arkada gerçekten etkili oluyorsun. E, bu, bu kadar golcü geçirdiğim sezon yok galiba.
Yok, daha önce hiç böyle bir gol, golcü geçir, şey, golcü olarak geçirdiğim sezon olmadı. Ee, şöyle bizim asıl görevimiz savunma ama ekstra olarak gol katkısı da verince hem takım için iyi oluyor hem benim için, kendi kariyerim için de iyi oluyor. O açıdan ilk devre benim için çok güzel geçti diyebilirim. İnşallah ikinci devrede devam ederim daha fazlasıyla.
Yıldırımspor Akademi'den A takıma çıkan oyuncularla da oynuyorsunuz.
Evet.
Ee, Yusuf Ali olsun, Eren olsun, e, Fatih Kılıç olsun. Ee, akademiden A takıma yükselen gençlere bir örnek. E,
Yani gerçekten hepsinin potansiyelli olduğunu görüyorum. Kendilerini sahada belli ediyorlar. Hepsi gerçekten hem karakter olarak hem futbol olarak e, çok iyi noktalar. İnşallah kariyerlerinde güzel noktalara gelirler. Çünkü Yıldırımspor'un e, gördüğüm kadarıyla şeyi çok iyi, nasıl desem, pazarlama şeyi çok iyi ve gençler için hem oynama fırsatı var hem buradan bir basamak olarak sıçrayıp üst liglere, Süper Lig'e, P T T Ligi'ne transfer olma imkanları da çok yüksek. Hem yönetim olarak hem başkanımız da bunu desteklediğini gördüm. Bu sene tanık oldum. İnşallah onlar da kariyerlerinde güzel noktalara gelirler yani.
burada bizi izlemeye gelen genelde e, seyirci oluyor. Hani Minare Çavuş Stadı doluyor.
Evet.
E, seyircilere ne söylemek istersin?
Yani seyircilere şunu söylemek isterim. Ee, onlar yanımızda olduğunda daha çok istekli oynuyoruz. Daha çok yani futbol seyir zevki olan bir şey. Seyirci olacak ki futbol daha zevkli olacak. İkinci devre desteklerini daha çok bekliyoruz Yıldırımspor ailesi olarak. İnşallah sonu güzel biter sezon, <laughs> öyle diyelim.
Teşekkürler.
Rica ederim.